Selam olsun Hello Brothers T V'den arkadaşlar.
Selam olsun Hello Brothers T V'den arkadaşlar.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videoda bayağı action dolu. Ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Bugün olduğumuz yerde gözlerimiz kör, gözlerimizi bağlayacağız. Boks yapacağız. Kör boks etmek ne demek? Buraya gelen pat suya. Evet arkadaşlar, fazla konuşmadan taş kağıt makas yapıp ilk kaybeden ikinci kaybedene karşı ilk maçı yapacak. Başlayalım mı?
Bence başlayalım.
Hava gerçekten on numara fıstık.
Ama su yine de soğuk bence.
Aynen, su soğuk.
Havalar ısındı, biz ne düşünüyoruz? Hemen bir suya girip çıkalım. Dalalım yani.
Taş kağıt makas yapalım, başlayalım. Taş kağıt makas. Cihat sen.
Ya ilk
İlk ben.
Taş kağıt makas.
ben yendim.
Aa.
İlk siz dövüşüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben Cihat'a karşı.
İnşallah ağzıma sıçmazsın bu.
Bu sağ mı?
Bu sol.
E benim gözlerim de açık.
Oğlum sen sen
Bak ba bana bak bana. E ben görüyorum.
Asiktir.
Evet.
hazır mısın Cihat?
Evet, vallahi billahi görmüyorum. Arkadaşlar gören şerefsiz olsun. Abi görüyor musun?
Evet, evet.
E.
Bu bak, durun, durun, durun.
E, dur. He.
Gardınızı alın.
Evet.
Evet. üç, iki, bir, başla. E, yerden kalk, ne yapıyor yerde? Aha gidiyor, aha gidiyor. Aha gidiyor. Aha gidiyor. Evet. Cihat kaybetti. E gel.
Evet arkadaşlar, gördünüz. He. Çeksene. Eldivenlerini çıkar. Ne bu? Cihat bir gel. Arkadaşlar Cihat boğuluyor değil mi? Yaklaş gel biraz öne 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 öne. Bir de gör.
Gelin biriniz buraya gelin. Bir de böyle, bir de böyle yapıyor. Biriniz gelin, biriniz gelin.
Bir an hektik oldu. Nasıl çıkaracağımı anlamadım. Bok yoluna gidiyordum ama. Video için.
Gözlerimi...
Hadi sen sen kal öyle gel böyle. Eli gel.
Abim nerede?
Şimdi sen de ellerini uzat. Bu iki sizin iki eldiveniniz. Hadi bir, iki, üç.
Abi.
Nasıl indirdin onu?
He, duyuyor musun? Abi. Kazanan ben oldum arkadaşlar.
Görebildin mi böyle? Nasıl indi? Sen nasıl indirdin onu?
Bir, benim eldiven hemen indi. Arkadaşlar ben kaybettim. Bayağı zor çünkü hem dışarıda güç kaybediyorsun, boks yaparken bir de suya düştün mü bir de götünü kurtarmak var. Eldivenler Cihat'ta mesela ilk açılmadı.
<laughs> Gözüm kapalı.
Nereye yüzdüğünü de göremiyor. Yani bu videoyu görenler için gaza gelip herkes yapmasın. Cihat'a karşı kazandım, Cihan'a karşı kaybettim. Ama bayağı adrenalinli bir video.
Aynen.
Acayip ya.
Bu bir...
Bir de yoruyor insanı acayip.
Evet. Şimdiden like atmayı unutmayın arkadaşlar emeğimiz için.
Tahtalıköy'e gidiyorduk. Ki o anın heyecanla e, eldivenimi çıkarayım, gözümdeki bantımı indireyim.
Şimdi fazla konuşmadan Cihan Cihat'a karşı, Cihan bana karşı kazandı, ben Cihat'a karşı kazandım. Evet arkadaşlar, hemen Cihan'la Cihat'a geçelim. Çünkü burada güç kaybediyorsun, nefesini kaybediyorsun, bir de suya giriyorsun.
Aynen.
Gel. Dur. <laughs> Evet arkadaşlar, sıra Cihan'la Cihat'ta.
He, ben, ben, ben onun tarafıyım. Çünkü ben az önceki maçta da burada.
<laughs> Ya. Olsun, orası da derin. Ben bayağı derine düştüm ha. Evet.
<clears throat> Ellerini, <laughs> ellerinizi uzatın.
Ben titriyorum, bokum dondu.
Can.
Abi seversen hızlı vurma. Ye ye atlarım. Kendime de atlarım.
Dur.
Yani vurma.
Dur bir. Şimdi ellerinizi indireceğiniz. Gardınızı alın. üç, iki, bir başlıyorum, tamam mı? Dur. Dur. Heh. İndirin. Gardınızı alın. üç, iki, bir. Boks, boks lan boks.
Hey dur. Boks yiyoruz adam biri.
Kalk.
Dur dur, nefes nefese kalıyorum. Oh.
Dur bu. Yani, kapatayım. Tamam mı? Oh. Dur. Gel böyle. <laughs> Ne lan öyle gariban gibi duruyorsun. Göster kendini. <laughs> Eller böyle. Gardınızı alın. üç, iki, bir başla.
Ben kendiliğimden atlayacağım.
Hayır, devam. Kalk, dur, kalk, dur, ayağa kalkın.
Dayama kramp giriyor.
Hey hadi kalk. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl bir video. <laughs>
Acayip yorucu.
Boks yaparken bayağı güç kaybediyorum. Bir de suya girmek var.
Nicht schon.
Orada da yüzeceğim.
Alles nicht.
Dön.
Nefes nefese kalıyor insan. O zaman bitirelim hadi.
Yok. Ya hadi kalk.
At beni. Ya senin gibi.
<laughs> Dur. üç, iki, bir başla.
Oh!
Gel gel, elini, elini ver. <laughs> Evet arkadaşlar, Cihan kendiliğinden düştü, yani kaybetti.
Eldiveni kim alacak?
Arkadaşlar gerçekten bu videoda nefes nefese kalıyor insan. Suya da girdin mi göt korkusu geliyor, sanki ecelin gelmiş gibi oluyor.
Aynen.
Eldivenlerle yüzme zor.
Tövbe.
<laughs> Gözün de bağlı, bayağı zor.
Arkadaşlar ben de halen kendime gelemedim. Yıldızları sayıyorum.
Fazla konuşmadan geçelim ikinci rounda.
Böyle kamera önünde desin biz finali son kez yapalım çünkü benim de. Arkadaşlar ben pes ediyorum, challenge'ı abimlere bırakıyorum çünkü ben ilk kez düştüm ve doğruya doğru benim yüzmem abimleri kadar iyi değil. Onun yüzünden ben bu <laughs> challenge'de köpek gibi yüzüyordum. Bu demek oluyor ki biz
Evet yok.
Bu final maçı.
final, bu abimle ikimizdeki fight, final fight.
Evet.
He. He, tamam, eldiven. Kırmızıları sen mi giyiyorsun? Yeter abi.
Hmm, fark etmez.
Evet. Abimle yaptığımız fight, final fight.
Dur.
He. Ne abim bu mu?
üç, üç, iki, bir say lan.
He bu. Ü, dur. He üç iki bir.
Dur lan dur. Bak. Dur. Gülmeden gül. Allah'ım yarabbim. Dur bir dur dur dur. Sakın sakin ol, sakin ol. Dur bir. Dur. Cihat.
Efendim.
Bizi gene pozisyona getir. Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Ben <laughs> benim.
Oh! Bugün.
Ben o abim.
Sen kimsin oğlum?
Kalk kalk.
Dur. Bu kolu kimin kolu?
Ben ben Cihat. Bu ben Cihat.
Cihan nerede?
Bu benim.
Dur bir, bir şimdi aynı durduğumuz gibi mi dur?
Bu bu şimdi he he.
Ama kamera burada mı?
He he.
Yemin et.
Burada kamera. Sen sol, <laughs> sol tarafta duruyorsun. Bu Ben abimin önünde.
Ben nerede duruyorum?
<laughs>
Dur bir ama baş, ilk başladığımız gibi miyiz?
He he.
Heh?
He, kesin bizi döndürdü.
Artık neyse kamerada görürsünüz.
Öyle mi? Hadi.
Ama şimdi önü üç iki bir.
I'm the champion. Eldivenler gitti.
Gel gel. Dur yavaş yavaş dur.
Orası acı.
Yavaş.
Bunlar gelmez bir daha ha.
Evet ya. Tebrikler.
Güzel maçtı.
İyi misin?
Bayağı zor bir şey.
Ama bayağı sessiz kaldılar orada.
Ben buraya geldim, oturdum, yandan geçtim, böyle yapıyorum. <laughs>
Gene nefes nefese kaldık.
Arkadaşlar Cihan birinci oldu. Challenge'ı kazandı, ben ikinci, Cihat pes etti. Sağlık olsun.
Zaten <laughs>
<laughs> Arda.
Aynen ha, sağlık olmuyor, olmuyordu zaten, o yüzden bıraktım challenge.
Cihat'ın dediği gibi de onun yüzmesi pek iyi değildi.
İlk.
Bir de suya girdiği an gözler de kapalı panik atağı geçiriyordu adam.
O başım çok pis ağrıyor Can abi, öyle bir darbe yedim ki senden başım çatladı galiba.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videoları kaçırmayın. Desteğiniz eksik olmasın. Cihan birinci, ben ikinci, Cihat üçüncü oldu. Cihat pes etti. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya pazar günü görüşürüz. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.